Of ya, bugün de canım çok sıkılıyor ya. Ne yapsam acaba? Acaba bir tane çocuk mu evlat edinsem ya? Bilmiyorum ki. En iyisi bir çocuk evlat edineyim. Neyse arkadaşlar. Neyse gideyim bari bir çocuk evlat edineyim. Bunlar da kim burada ya? Neyse. Neyse arabamı bineyim de gideyim. Of ya, canım da çok sıkılıyor. Bari bir çocuk evlat edineyim de onunla eğleniriz. Video falan çekeriz. Tabii YouTuber'ım, TikTok, short mod çekiyorum. Video çekeriz.
Di di di. Di.
Neyse ya, şöyle gidelim hemen. Çok az kaldı zaten. Bankadan para da çekerim dönüşte. Geldik. Evet. Evlat edinme yerine.
Abi geldi.
Neyse çocuk evlat edinmeye gideyim. Öğretmen.
Bunu mu kaydedeceğim şimdi?
Of ya, öğretmen nerede? Ha, bu saatte kapalıydı burası, doğru ya. Neyse yarın gelirim. Yarın gelirim buraya. Burası bugün kapalıydı. Neyse dur şuradan navigasyonu açayım da. Tamam açtım. Şimdi buradan gösteriyor. Şimdi başka yurda gidiyorum. Burası kapalıydı. Neyse hemen gideyim. Neyse gideyim. Neyse gideyim ya. Çok az kaldı. Şimdi tam biraz da hızlanacağım. Şöyle çok az kaldı. Geldim. Hey merhaba, buranın öğretmeni siz miydiniz?
Evet benim.
Ben bir tane çocuk evlat edinecektim ama çocukların yerini gösterir misiniz?
Tamam. Tamam gel.
Tamam gelin.
Tamam geliyorum. Adam burayı gösterdi ama. He, burası çocukların yeri mi?
Evet abi.
Hmm, diğer arkadaşların nerede senin?
Herkes, herkesin babası annesi oldu. Tek ben kaydım.
Hmm, peki seni ben evlat edinebilir miyim?
Edin.
Tamam dur, ben öğretmeninle konuşmaya gidiyorum. Bekle, bir öğretmene gideyim. Öğretmenim ben şuradaki çocuğu al Ben şuradaki çocuğu almak istiyorum ama yani imza kağıdını verin de imzalayayım.
Tamam efendim, veriyorum bir saniye. Alın bu çocuğun yani yaramazlık yapıyor mu yoksa yapmıyor mu? Alın bunu.
Hmm, tamam ben ben imzayı attım efendim.
Bunun içindeki zarf.
Aldım bunu da.
O zarfı alın. Bakalım çocuğunuz bize çok kötü şeyler çektirmiş mi?
Alın efendim, bu da sizin. Ben. Tamam neyse.
Bakalım.
Neyse.
Çocuğu veriyorum.
Neyse gideyim çocuğun yanına. Oğlum sana mutlu bir haberim var.
Ne oldu abi?
Seni ben evlat edindim. Artık ben senin babanım.
Ye babam uydu. Babam uydu.
Hadi gel arabaya gidelim.
Ye.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Sen kaç yaşındasın?
Ben, ben sekiz yaşındayım. beş yaşındayım ben.
Tamam. Bin arabaya.
Şimdi yanına oturacağım baba.
Tamam. Gidiyoruz oğlum. Şimdi sana
Baba şu kolu indirsem ne olur ya?
hangi konu? Oğlum onu indirme, kaza yaparız. Tamam mı?
Tamam baba, ben arabada bekliyorum şimdi.
Tamam oğlum, ben hemen şuradan
Hadi ben de geleceğim.
kar karttan şeyi çekeyim.
Baba bir dakika, ben çekebilirim. Bana o abi bir kere beni bankaya götürdü.
Şimdi bak oğlum, al bu bunu. Al oğlum bunu.
Aldım.
Şimdi bak oğlum, bak şu, şurada yeşil bir şey var değil mi?
He.
Onu oraya...
Aa, baba ne oluyor? Korkuyorum. Baba, baba, baba.
Tamam şimdi bak o kart geri gelecek. Al o kartı. Sen alana kadar kapanmıyor. Ha tamam aldım ya kartı. Şimdi bak para var.
He.
O parayı da çek oradan.
Değil baba.
Parayı al bakayım.
Bir dakika baba. He.
Aldın mı parayı? Tamam hadi gidiyoruz gel.
Alıyorum.
Neyse bu müşteri oldu.
Bu kim baba? Müşteri de o nasıl bir müşteri çarpıymış o.
Neyse oğlum gel şimdi sana kıyafet alacağız.
Ye, ben bu çirkin elbiselerle durmayacağım. Baba bankayı soydular.
Olsun oğlum gel gel gel.
Şu...
Neyse oğlum gel şuradan al bir şeyler.
Ne yapacağım baba?
Buradan kıyafet seç oğlum.
Aa, bildim bile baba.
Bunu mu alacaksın?
Evet.
Tamam şimdi altına pantolon seç.
Ama şort da bu da. Bu da beter bir şey ya. Bu ne lan?
<laughs> Bir de bunu mu alacaksın? Hangisini alacaksın? Bir sürü var, hepsini deneyebilirsin.
Yok bu da kötü.
Oğlum dene hepsini. Neyse. Hadi oğlum.
Baba ben bunları alacağım.
Tamam oğlum. Seni sıkmıyorlar değil mi? Parasını ödedim çünkü.
Sıkmıyorlar.
Tamam gel şimdi sana tablet alacağız.
Bir dakika baba.
Tabletçiye gideceğiz.
Tamam baba.
Tablet alacağız sana oradan. Bin oğlum arabaya.
Baba şu kolu indirsene, ben binemiyorum ya. Kolum yetişmiyor.
Tamam indirdim oğlum.
Hı, bindim.
Tamam kapat onu.
Çektim baba.
Tamamdır. Bir şeyler ötüyor ya. Dit, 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 dit.
Baba benim fazla gücüm yok ya. O yüzden olabilir mi?
Açtım oğlum bir daha. Pat. Tamamdır o.
Hadi baba gidelim tablet almaya.
Tamam gidiyoruz. Zaten şuradaydı ya tabletçi.
Niye geri gittik baba biz?
Çünkü burada tabletçi var. Gel gidiyoruz tablet almaya.
Kendime tablet bulacağım. Kendime tablet alacağım.
Sana bilgisayar mı alayım tablet mi?
Tablet isteyeyim ben.
Gerçi bilgisayara ne gerek var, evde aldım ben sana.
Aa, ben telefon istiyorum baba.
Bak laptop da var burada.
Evet.
Bunu da alabiliriz sana.
Aa, ben bunu istiyorum. Çok güzel.
Tamam.
Bir de baba bana iPhone on üç alır mısın?
iPhone on üç tamam al oğlum.
Bir de bana kulaklık al.
Oğlum yuh yani, o kadar da param yok.
Şundan istiyorum.
Yok ağzına oğlum, o kadar da param yok ya.
Tamam baba. Bir de şu, <laughs> ben ya da bunu bırakacağım ya. Bunu beğenmedim. Şu sarı siyah turuncuyu alacağım.
Hadi oğlum al.
Aldım baba.
Tamam oğlum, ben ödedim parasını, hadi eve gidelim.
Tamam hadi. Ah baba düştüm.
Sen söylesene ya.
Ya baba.
Oğlum gel, bir şey olmaz gel.
Ya baba çok ağrıyor bacağım.
Tamam. Oğlum gel, evde şey var böyle dinlenmişsin evde geçer. Ben de bir kere
Baba kucağına gidemiyorum.
Tamam, ben de bir kere düşmüştüm buradan. Hatta ben o gün üç yaşındaydım. Buradan düşmüştüm. Hiçbir şey olmamıştı. Sen beş yaşındasın da bir şey mi olacak? Aslan oğlum benim.
Baba kolumun ay bacağımın üstüne düştüm ama.
Tamam, olmaz bir şey.
Çıplak.
Neyse oğlum gidiyoruz.
Tamam baba. Video kaç dakika?
Neyse oğlum gidiyoruz.
Videoyu
Tamam. Bir de gidebiliriz.
yok.
Çatay neden ya? Tamam hadi daha olsun. yirmi çok oğlum ya.
Tamam on sekiz.
on sekiz de çok. on üç anlaşalım.
on beş.
on dört. Hadi gel oğlum.
Tamam baba.
Lan içeride kim var? Bu kim? Bu kim? Hırsız girmiş içeri.
Ay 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 ay.
Oğlum biraz otur koltuğa ya da yatağında yat, geçer.
Ben uyuyayım.
Oğlum gel bak sana ne göstereceğim. Bak yüz bin abone olduk.
Yeah, abone. Yüz bin abone plaktiniz. Baba ben ne yaparmışım?
Tamam oğlum dur short çek. Şöyle kaydı başlatayım. Evet arkadaşlar, bugün Amerika'dan gelen bir Cheetos deneyeceğiz. Bakın şöyle bir Cheetos. Paketi böyle bu Cheetos'un, bilmiyorum. Şimdi hemen yiyoruz.
Baba ne?
İyiymiş, güzelmiş. Neyse arkadaşlar, buradaki videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Gel oğlum hadi yatalım.
Baba ben burada yatacağım.
Burada nerede yatacağım?
Arkadaki yatakta.
Tamam ben de burada yatıyorum.
Bir dakika baba. Ama istek.
Hadi gel oğlum.
Attım oğlum.
Heh, tamam.
Hadi yat artık.
Baba benim niye sadece saçım gözüküyor?
Evet ah. Neyse video çekmeye devam edeyim. Evet arkadaşlar şu an saat üç. Bir dakika bu videoyu sil. Biraz daha çekelim. Ya da Roblox oynayacağım ya. Evet arkadaşlar şu an saat üçte oyun yapacağım. Yani bilmiyorum, şu an saat üçte oyun yapacağım.
Heh, üç mü? Şeytan saati uymuş saat.
Şöyle böyle bir oyun yapalım.
Sakla, sakla.
Hmm, ne koysam acaba? Bir tane çöp kutusu koyalım. Bakın arkadaşlar çöp kutusunun içinde Shrek var. Yani gördüğünüz gibi. Neyse hadi oyun oynayalım biraz şöyle. Gel hadi.
Baba.
Adamı öldüreceğim. Ne oldu oğlum?
Çok kötü bir şey gördüm baba.
Tamam geç bilgisayarına Roblox çekeceğiz.
Tamam baba. Hatta ben kendi telefonumdan oynayayım.
Şöyle arkadaşlar oyun yapsak mı? Biraz da baş şu oyun, bu oyunun adını bilmiyorum, oynayacağım.
Bu ne?
Güzelmiş. Biraz da Minecraft oynayalım. Hmm, şunu şöyle yapsam. Neyse arkadaşlar bu, buradaki videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Baba bu ne? Çınar gezelim mi dışarıda?
Olur oğlum.
Çınar kapıda biri var.
Kim var? Lan kimsin sen?
Bak.
Neyse Çağatay. Evdeyiz sonuçta. Neyse arkadaşlar buradaki R P'mizin sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.